Kanala hoş geldiniz. Evet, yine herkesin konuştuğu fon Bulls Portföy 6. Hisse Senedi fonu, yani kısa koduyla BOS fonu ile alakalı bilgi vermeye devam edeceğiz. Fon içerisindeki hisse senetlerinin dağılımını açıkladı. Şimdi buradaki fonun cuma günkü getirisine baktığımızda %5'lik bir getirisi var. Bu arada fonda 9 günlük, 9 iş günü bir sürede %60'ın üzerinde bir getiri sağladı. Gerçekten muazzam bir getiri diyebiliriz buna. Daha yeni halka arz olan bir fon 21 Ekim'de yatırımcılara açılmıştı. Bu arada yatırımcı sayısı da yükselmeye devam ediyor. 816'ya yükselmiş yatırımcı sayısı BOS fonunda. Şimdi fonda gerçekten hani demiştik ya daha önceki videomuzda da TLY fonu olmaya aday. Gerçekten aday. Şimdi fonun içeriğine bir bakalım. Fonun içerisindeki hisselere bir hep beraber bir bakmaya çalışalım arkadaşlar. Evet, şirket fon portföy dağılım raporunu açıklamıştı. Bugün gelen bakalım bu portföyün 6. hisse senedi dağılım raporunda hangi hisseler varmış. Hep beraber bir göz atalım bu hisselere. Evet, hisselere baktığımızda Dobur hissesi var. Binbin var. Binbin akıllı şeyler ama buraya ne kadarlık bir para yatırmışlar? Yaklaşık 41 milyonluk bir para yatırmışlar bu fona, bu hisseye, Binbin'e. Normalde fonun büyüklüğü ne kadar oldu? Onu da göstereceğim birazdan. Diğer bir hisse Doğan burada. Oraya da 87 milyonluk bir tutar yatırmışlar. %3.1'i Dobur'a ait. %1.46'sı Binbin'e ait. Dünya Yatırım Holding, oraya da 26.1 milyon yatırmışlar. Buraya da %1'e yakın bir tutar. Yine Ereğli'ye yatırmışlar. 105 milyonluk. %3.76'sı Ereğli'ye. Yine Ereğli'de hatta bir de biraz daha varmış ama satılış yapılmış Ereğli'den. Yine baktığımızda Lidya Holding. Lidya Holding'e de 198 milyon, %7'lik bir pay ayrılmış. Burası da yine yüksek diyebiliriz. Patek'e 30 milyon liralık bir pay ayrılmış. %1. Yine Patek'te ek alım yapılmış %0.53 daha sonradan. Politeknik Metal buraya 55 milyon ayrılmış, %2'ye yakın.
Yapı Kredi Bankası alınmış. Buraya 92 milyon %3.28. Yine Yapı Kredi satış yapılmış. Daha fazlaymış burada. Ama buraya baktığımızda gerçekten ilginç bir hisse karşımıza çıkıyor. Ufuk Yatırım Holding. Ufuk Yatırım Holding'e şirket baktığımızda 2 milyar 118 milyon lira yatırmış. Toplam hissedeki, toplam portföydeki paranın %75'inden fazlasını buraya. Hatta Ufuk Yatırım Holding'e ek olarak bir 7 milyon daha alım yapılmış. Baktığımızda %0.25'te alım yatırım. Yani baktığımızda evet, getiri nereden geliyor? Aslında getiri ne Ereğli'den ne Yapı Kredi'den. Getiri tam olarak buradan geliyor. 2.1 milyarlık Ufuk Yatırım Holding hissesi var. Şimdi burada gelin hep beraber hisselere bir bakalım. Şimdi fonun içerisindeki hisselere baktığımızda şöyle bir bin bin gözümüze çarpıyor. Bin bine bir bakalım. Bin bin tarafında acaba satış mı yapıldı Tera'da? Bin binde %7,5'luk bir düşüş var. Bakalım Tera tarafından bugün bir alış yapılmış mı? Tera'da evet var. Çok az bir Tera'dan 8000 lotluk bir alış var. Onu da söyleyelim. Çok da bir satış yok. Sadece 495 lot satış var. Dobur'a bakalım. Dobur'da durum ne? Dobur'da herhalde hissenin adı değişmişti diye hatırlıyorum. Dünya Holding'de de hissenin adı değişti. Onlardan bir yükselenlerden bir görmeye çalışacağım onları. Acaba o hisseleri buradan göremiyor muyuz? Ufuk'a bir bakalım. Ufuk'u merak ettim. Ufuk Yatırım Holding evet bugün de 7.2 yükselişte. Zaten hissenin burada yarınki getirisi de neredeyse %75'i buradaysa diğer hisseler çok fazla yükselmiş, düşmüş, çok da önemli değil. En yüksek kaçı görmüş? 2170 lirayı görmüş. Tavan fiyatı mı 2170 lira? Burada tavan evet 2170 tavanı da görmüş. Baktığımızda bugün alım yapılmış mı Tera'dan bu hissede? Evet, alım yapılmış Tera'dan. 500 lot alım yapılmış. Bir lotta bir satış var. Satan tarafa baktığımızda Akbank'ta 4500 lot satmış. Bulls, düzeltiyorum. Bulls'a bakmamız lazım. Aslında biz Bulls'u aramamız lazım. Evet, Bulls'tan bir satış yapılmış. 1822 lot satış yapılmış. Az önceki hissede hatalı baktık. Tera'ya baktık ama bu fon Bulls'a aitti. O yüzden 1800 Bulls'ta bugün satış yapılmasına rağmen %7.2'lik bir yükseliş var. Oldukça da iyi bir yükseliş diyebiliriz buna.
Patek var yine yüksek olarak %8.2'lik bir yükseliş var yine Patek'te. Binbin'e bakalım. Binbin'de Buls'u arayacaktık biz ama az önce Binbin'de biz Tere'ye baktık. Buls'tan bir satış var mı Binbin'de? Alış yok. Onu gördük. Ünlü Yapı Kredi ALB. Evet, Buls'tan 2221 lotluk bir satışı. Çok cüzi bir miktarda olsa hafif bir satış var. Onu da söyleyelim. Yine diğer hisselerden Lidya Holding var. Bu da tavanmış zaten. Çok diğer hisselere çok fazla bakmaya gerek yok. Yani çok sığ hisseler. Özellikle Ufuk Yatırım beni şaşırttı biraz. Durum bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.